Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle güzel bir bere yapacağız. Ben pomponunu da yaptım ama siz sade olarak da tercih edebilirsiniz. Daha önce şöyle atkısını çalışmıştım. Yine takım olması amacıyla aynı renklere sahip böyle beresini çalıştım. Başlamadan önce biliyorsunuz ki kanalıma abone olmak ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beni desteklerseniz, yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Şimdi ben sayı ve ölçü verdim. Videonun içerisinde var. Eğer sizin ipiniz daha ince ise veya daha kalınsa şuralardaki sayıları ve şuradaki sayıları azaltmanız gerekebilir. O yüzden ölçüleri baz alırsanız daha iyi olur diyorum ve şimdi yapımına geçelim. Şöyle Kartopu Aksoft Batik Kek ipim var. Normalde üzerinde 3,5 milim tığ öneriliyor. Ama ben şöyle rengini de isterseniz göstereyim. 4 milimetre tığ kullanacağım. Biraz daha salaş olmasını istiyorum. Bir tık daha. 18 tane zincir çekiyorum. Lastik kısmını yapabilmek için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 17. zincirin şöyle yan çeviriyorum. Arka kısımlarında düz çizgileri var. Arka kısımlarına batarak 17 tane sık iğne yapacağım. Arkasına battım. Sıranın sonuna kadar her bir sık iğnenin arka kısmına, her bir zincirin arka kısmına batarak sık iğnelerimizi yapacağız. Sıramın sonuna geldim. Burada bir adet daha zincirim var. Ona da batıp sık iğnemi yapıyorum. Bir tane zincir çekip ters çeviriyorum.
Yaptığımız sık iğnelerin şu tepe kısmındaki V şeklinde olan kısımların her zaman arka tarafına batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Arkasına battım. Sık iğnemi yaptım. Şu arka kısmındaki tekini aldım. Sık iğnemi yaptım. Arka kısmındaki teki aldım. Sık iğnemi yaptım. Sıramın sonuna geldim. Son yaptığımız sık iğnenin de şu dip kısımda arka tarafına battım. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Ters çevirdim. Çektiğim zincire değil hemen yanındakinin arka kısmını aldım. Sık iğne yaptım. Arka kısmının tekini aldım. Sık iğnemi yaptım. Bu şekilde başımızın çevre uzunluğu ne kadarsa o ölçüye gelene kadar bunu yapacağız. Böylelikle beremizin lastik kısmını oluşturmuş olacağız. Lastik kısmını bitirelim. Tekrar ben ölçüsünü veririm. Nasıl birleştirip modeli kurmamız gerektiğini de lastik kısmını bitirdikten sonra hep birlikte yapalım. Lastik kısmımızı bitirdik. Şöyle ölçüsünü de vermek istiyorum. Toplamda ben 82 sıra ördüm. Yani şöyle bakın, şurası açık renk, şuradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde sayarak toplamda 82 sıra ördüm. Eni yaklaşık 7,5 santim. Boyu da şöyle 43 santim uzunluğunda. Şimdi şöyle aldım. Örgümü bu şekilde katladım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ilmeklerimin benden taraf olan, yani şu parçanın arka kısmındaki ile diğer parçanın benden taraf olan kısmını tekini alıyorum. İçerisinden ilmek kaydırıyorum. Yeniden arkadakini ve birbirine yakın olan kısmında tam karşılığına gelen kısmın tekini yine alıyorum. Tığımı geçirdim. İlmek kaydırıyorum. Arkadakini ve benden taraftakini alacak şekilde birbirine yakın olan kısımlarını alıp ilmek kaydırıyorum.
Son ilmek kaydırmamı da yapıyorum. <clears throat> Örgümü bu şekilde ters çeviriyorum. Bu noktada 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine tığımın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. İlk başta şu çektiğimiz iki zincir ilk ikili trabzanımız olarak düşünüyoruz. İkinci ikili trabzanımı da yaptıktan sonra 2 adet zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. 2 adet ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi şu aradaki ilk boşluğu, ilk alçakta kalan kısmı, yani şu düz düz görünüyor tepe gibi, onların arasında daha alçakta kalan bir kısım var. O kısmı atlıyorum. İkinci alçak kısma tığımın başını dolayıp tepesine 2 adet ikili trabzan, araya 2 zincir, tekrar tığımın başını dolayıp aynı noktaya 2 adet ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi bakın yine ilk alçakta kalan kısmı atlıyorum. İkinci alçakta kalan kısmın tepesine yine tığımın başını dolayıp 2 adet ikili trabzan, araya 2 zincir. Sonra yine aynı noktaya 2 adet ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın arada bir alçakta kalan boşluk. Burada da yine bir alçakta kalan boşluk. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Son örneğimi de kurdum. Bakın şurayı atlayıp zaten buraya yapacaktık. İlk başladığımız kısım burası olduğu için tamamlamış olduk. Şimdi burada başladığımız ilk şu ikili trabzanın tepesine batıyorum. İlmek kaydırdım. İçerisinden geçirdim. Şu boşluğa gelebilmek için iki zincirlik boşluğa tekrar bir tane ilmek kaydırıyorum. Çünkü oradan örneğimizi devam ettireceğiz. 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Tekrar aynı boşluğa bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Şu iki zincir çektiğimiz kısımda ilk ikili trabzanımız oluyor. Araya 2 zincir. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı noktaya 2 adet ikili trabzan daha yapıyorum.
Tekrar tığımın başını doladım. Şurada ikişer tane ikili trabzan yapıp arada iki zincir çekmiştik. O iki zincirlik boşluğa batıyorum. İlk ikili trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım. Yine aynı boşluğa batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincir. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı boşluğa iki adet ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde yaklaşık 17-18, şurası 17-18 santim olana kadar öreceğiz. Sıramın sonuna geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra ördüm. Şöyle ölçüsüne de bakalım. 16,5 santim olmuş. Yeterli. Enini de ölçelim. 21,5 santimde eni var. Sayıdan çok siz ölçüleri dikkate alırsanız daha iyi olur. Çünkü kullandığınız ipin kalınlığı, inceliği belki farklı olabilir. O yüzden ölçüleri dikkate alırsanız iyi olur. Bitirdim. Tepesinden battım. Birleştirdim ilmek kaydırmayla. Şimdi burada bir zincir daha çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakacağım. Çünkü büzme işlemini de bu bıraktığım iple yapacağım. Şöyle bir miktar ip kesiyorum. İpimi buradan çıkarıyorum. Şöyle bir iğneyle, yün iğnesi de olabilir. Elinizde ne varsa. İpimi geçirdim. Şöyle. Hemen ikincinin altından şöyle geçirdim. Birer tane atlayarak şunu atladım. Bakın. İkincinin birini atladım. Bir diğerinin altından. Yine arada birini atladım. Diğerinin altından geçirerek her birinin içerisinden böyle ipimi geçireceğim.
Bundan geçiriyorum. Birini atladım. Bundan da geçirdim. Birini atladım. Bundan da geçirdim. Bir arkadan bir önden birer atlayarak bakın şöyle arkadan öne doğru iğnemi geçiriyorum birer atlayarak. Böyle sıramızın sonuna kadar gelelim. Başladığım noktaya geldim. Mümkün olduğunca bu ipi sıkıştırıyorum. Olabildiğince sıkıştırdım. Buradan ipimi iğne yardımıyla içerisine geçiriyorum. Beremi ters çevirdim. Mümkün olduğunca sıktım. Ama ne kadar sıkarsak sıkalım bir miktar boşluk kalıyor. Şimdi onları da şöyle bir bu taraftan bir de karşıya denk gelecek şekilde şöyle iğne yardımıyla biraz daha dikiyor gibi düşünün. Böyle iplerimizi geçireceğiz. Açıklıkları kapatalım.
Açıklıkları kapattık. Şöyle bir miktar ipimi yine şuradan geçireyim. <clears throat> Şöyle içerisinden bir daha geçireyim. Düğümlemiş olalım. Şöyle bir düğüm. Biraz daha şöyle kenarlardan, şuralardan, neresi denk geldiyse, zaten bu kısmı tepe noktası olduğu için çok da önemli değil. İpimizi geçirip fazlalığını keseceğiz. Bu kadar yeterli. Fazla ipimi kestim. Zaten şurada da düğüm atmıştık. Beremizin bu kısmına şimdi ben pompon yapacağım. Siz isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz pompon da yapıp kullanabilirsiniz. Beremiz hazır.